Kimisinde Cenab-ı Hak tarafı ağır basmış ilerliyor, kimisinde ise açık veriyoruz ve bunları biz biliyoruz. Şu hususta olduğu zaman o konuda sınandığımızda tepetaklak oluyoruz. Cenab-ı Hak böylelerini kullama ruddu ilel fitneti urkisu fiha. Her sınanmaya karşı karşıya sınavla getirildiklerinde tepe taklak oluyorlar, ters yüz oluyorlar. Yani kararlılığını koruyamıyor, birdenbire ters yüz oluyor. Böylesi bir konu olursa Cenab-ı Hak'tan yana olan duruşunu pusula kayıyor, tam tersi göstermeye başlıyor. Ucu istikameti Cenab-ı Hakk'a dair olan kişinin bazı mevzularda birdenbire ters yüz olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla her kişi kendi mizanlarıyla alakalı Cenab-ı Hakk'a karşı duruşunda hangi konularda açık verdiğini kendisi biliyor ve bunları için, içten içe kendisi analiz ediyor ve iyileştirse iyi olacağına dair düşünceler yaşıyor. Bunları yani böyle sürdüre sürdüre ölünceye değin Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıncaya değin böyle kalmasına gönlü razı değil. Çünkü esastan bir imana sahip. O bakımdan bunları da istikamete koymayı, benzer benzeriyle ikinci kez yahut üçüncü kez karşılaştığında bu kez ama doğrusunu yapabilmeyi hep ümit ediyor, bekliyor gibi bir süreçteyiz. Kimimizde bunlar az, kimimizde çok. Ama Allah Azze ve Celle ile irtibatı henüz devam edenlerin hepsinde böylesi bir iş, hareketlilik söz konusu. Bir de bazıları var ki artık bu açık olan işleyişte diyelim yüz konu ise bunlar, çoğu itibariyle Cenab-ı Hakk'a dair bağlantıdan kopmuş. Hatta artık Allah Azze ve Celle ile zıtlaşmış. Pek çoğunda arzu, heyecan ve tutkudan ötürü değil, Cenab-ı Hakk'a zıtlık olsun diye kötüyü tercih ediyor. Bu artık kulun günahı bir şehvet, bir duygu etkisiyle kendisine rağmen işlediği, yani cehaletle işlediği süreçten çıkmış, o günahı işleyecek belki hali bile yok ama bakmışsın çıkmış televizyona, onun toplumda en azından işleyebilecekleri adına işlenmesini tahrik ediyor. Artık bundan sonraki yolculuğu tamamen Cenab-ı Hakk'a düşmanlık üzerine kurulmuş.
Ve Allah Azze ve Celle ile adaveti yaşıyor. Dolayısıyla pek çok konuda lehine de olsa aleyhine de olsa sadece Cenab-ı Hakk'ın istediğinin tersine kararlılığını ortaya koyuyor. Bu artık insanın şeytanlaştığı bir süreç. Allah Azze ve Celle ne derse tersi olsun diye meydan okumaya başladığı, Cenab-ı Hak ile düşman kesildiği bir süreç. Bunların köprüleri attığı, artık hiçbir konuda iyileşmeden, iyilikten yana tavra veya girişime yönelmediği kimseler. Aramızda insanlar olarak dünyada bir kesim böylece Cenab-ı Hak ile tamamen düşmanlığı yaşarken, bir kesim ise arada iyilik ve kötülük arasında kötülüğe bozmuş bir şekilde ilerlerken, görünümü kötü, bir kesim de görünümü iyi, onların da günahları var ama az ya da çok günahları var ama iyileşme yolundalar, gün be gün daha iyisini yapma arzusundalar. Dolayısıyla bu görünümleri itibariyle Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkacaklar. Kim bilir, belki bazıları çok günahları olduğu halde, kod olarak aşağılarda bulundukları halde ama niyetleri, dönüşleri ve kararlılıkları iyi yönde artık ıslah olma sürecine girdikleri için Allah Azze ve Celle onların tartılarını bu tövbeleri dolayısıyla ağır bastıracak ve güzel bir sonuca kavuşturabilecektir. Dolayısıyla kişinin iradesiyle önüne açılan iyilik ve kötülük sürecinde artık ne yönde tercih yaptığına bağlı olarak sonuç gerçekleşir. Yoksa bir şeyleri işlemiş olmak yahut işlememiş olmak nihai belirleyici değildir. Çünkü işlenmiş olanların iyi de olsa kötüleşmesi, kötüleşebilmesi söz konusudur. İşlenmiş olanların kötü de olsa iyileşebilmesi söz konusudur. Yani nasıl olur? Adam ibadetlerini yapmış, haccını yapmış, orucunu, namazını kılmış ama Allah Azze ve Celle'ye buna dair olan saygısından bir yerden sonra vazgeçmiş. Ve sonra bunların ardındaki niyetini de bozmuş, bunları zayi etmiş, artık riya üzere yapıyor ve yönelimini dünyaya çevirmiş, artık kararlarında dünya etkili oluyor. Allah Azze ve Celle'nin bu anlamdaki hükümlerini ciddiye almıyor. Etkili olan boyut, baskın gelen boyut tercihen dünya oluyor. Bakın burada bir dünya iyi güzel ameller olduğu halde bu kimsenin terazisi tersine vurabilir. Çünkü asıl yoklanan şey iradedir. Kişinin ne yöndeki tercihleridir. Bu iradeyle gün gelir kişi kötülüklerini iyiliğe dönüştürebilir, yerine iyi ameller koymak suretiyle ve kötülüklerden vazgeçmek suretiyle. Ama tersi de mümkündür. Bir kimse ömrünün çoğunu iyi yaşadığı halde sonra bundan vazgeçip kötülüğe yönelmek suretiyle iradesini değiştirdiği için iyi amellerin hepsi hebaen mensura olabilir. O bakımdan Allah Azze ve Celle kulun akıbetini ve kulun bu süreçteki bütün yolculuğunu tek tek her bakımdan tartıya ve ölçüye vuracak olan kudretin ta kendisi, kulu en iyi bilen Allah Azze ve Celle buyurdu ki فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ Kimin tartıları ağır basarsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ İşte kurtulacak olanlar onlardır. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ Peki hafif gelirse tartıları bir kimsenin فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ İşte kendilerini ziyan edenler onlardır. خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Dolayısıyla eğer mesele tartı meselesi ise ya bundan ağır basarak karlı çıkarsınız ya da hafif gelir ve ziyana uğrarsınız. O yüzden husrandan bahsediyor. Tartıları hafif gelenler. فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. Ayetlerimize karşı zulüm içerisinde olduklarından ötürü Cenab-ı Hak dedi. Kul hayatı boyunca başta Cenab-ı Hakk'ın bize ulaşmış olan vahiy ile gelen ayetleri artı hayatı boyunca kendisine Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği hayatındaki ayetleri üzere yaşar. Hani وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ اِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Ne ayet onlara gelse Cenab-ı Hak'tan yana hatırlatıcı, uyarıcı, böyle hayatın içerisinde Cenab-ı Hak bazen ayet ihdas eder. Muhdesin. Onu uyarmak, ona ibret sağlamak, gidişatını düzeltmesi için işte Rabbim beni uyarıyor dedirten cinsten kendi içinde. Kul bunlara hakkını vermez ise, değerlendirmez ise, evvel emirde belki bir toparlanma yaşıyor ama sonra Durumlar iyileşince, vaziyet düzelince kul yine Cenab-ı Hakk'a dair sorumluluğunu dikkate almıyor. Bundan kaç tane ayet, yani Cenab-ı Hakk'ın ona gel, gel dediği, hatırlatıp uyardığı, hayatında onu düşürüp kaldırdığı, kendisine gelsin diye, artık doğru yöne yönelsin diye hayatta Cenab-ı Hak ile yaşıyoruz hayatı. Bu etkileşim, başımıza gelenler, olup bitenler ve bütün değişimler hep Cenab-ı Hakk'ın hayatımızda yarattığı şeylerden ibaret ve bunların tamamı bize zatını hatırlatmak ve ona karşı sorumluluğumuza sahip çıkmaya yönelik değişimler.